Arkadaşlar merhaba. Bugünkü avlak yerim görmüş olduğunuz dere yatağına geçeceğim. Ben balığın bu mevsimlerde daha yukarıda olduğunu düşünüyorum. Derinde olmadığını düşünüyorum. Tabii ki bu benim kendi fikrim, kendi tecrübelerim. Dolayısıyla burada şu görmüş olduğunuz dere yatağının çevresinde bugün avımı gerçekleştireceğim. İftara kadar Allah ne nasip etti bakacağız. Arkadaşlar meraya indim. İlk olarak üç kancalı bir sistem yapmıştım daha önce evde. Altta gezer kurşun. Yaklaşık otuz, otuz, evet otuz santim kadar olsa üç kancayı bir araya getirerek böyle bir sistem yaptım. Bunu dip olarak kullandım. Attım, atar atmaz da vurmaya başladı. Ya suyun rengi çok güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Avımızı engelleyecek şu anda. Dubaralar da geziyor zaten ufak ufak. Yani burası yılın bu mevsimlerinde karın erimesiyle bu dere bu şekilde oluşuyor. Bilmiyorum şu an görebiliyor musunuz? İleride de zaten balık güzel oynuyor. Yani burada bu mevsimlerde güzel bir av olabiliyor. Levrek takılıyor bazen buraya, dişli levrek. İşte yine sazan, ağzı büyük dediğimiz familya olabiliyor. Biz de şansımızı bakalım bugün denediğimizde karşımıza neler çıkacak hep birlikte göreceğiz. Oltası suda olan herkese rastgele o halde. Bir de mantarlı sistem yaptım. Şu an mantarlı sistemde bir tane balık aldım. Şu an kalamayı açtım, onu yormaya çalışıyorum. Çünkü bayağı bir kuvvetli basıyor. Kaçırmak da istemiyorum bu yavru ceylanı. Onun için bakacağız hep birlikte nasıl bir yavru ceylan olduğunu. Pek bir hareket de etmiyor. Bizi biraz uğraştıracağı benziyor. Otların arasına takıldı çünkü şu an ve kaçırdık.